Girdim.
Evet arkadaşlar, Fransa'dan gelen Sevda Hanım ve arkadaşlar birlikte bana olimpiyat tişörtü getirmişler. Geçenlerde olimpiyat devam ediyor mu olimpiyatlar? Bitti mi?
Yeni bitti, evet.
Pazar günü bitti.
Daha yeni bitti arkadaşlar.
Yeni bitti.
Bana da sıcağı sıcağına böyle işte Fransa'dan olimpiyatlardan güzel bir tişört getirdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Paris'ten geliyoruz.
Paris'ten. Olimpiyatlar nasıl geçti?
Merhabalar. İyi geçti.
Takip ettiniz mi? Takip et.
Ettik az çok.
Az çok.
Paris'ten sevgiler.
Az çok ettik.
Evet, nasıl gidiyor?
Evet.
Paris nasıl gözüküyor? Ayvalık nasıl gözüküyor?
Evet. Oradan buraya tatile gelince mi?
Evet. Evet. Yani oradan Ayvalık nasıl gözüküyor?
Ayvalık oradan çok güzel gözüküyor. Yani özletiyor kendini. Tabiatı, doğası sizin yayınlarınızdan.
Süper. Takip ediyor musun beni?
Tabii ki yayınlarınızı takip ediyoruz.
Süper.
Zaten evet, ilk günlerimiz ve koşa koşa buraya sizi ziyarete geldik.
Harika, süper. İyi yaptınız.
Severek izliyoruz sizi.
Harika.
Paris de sizi seviyor.
Vay süper be.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Arkadaşlar güzel mi? Hı?
Hı.
Ayvalık çok güzel.
Ayvalık bizim için cennet bir yer.
Deutsch, ne? Fransız mı?
Aynen.
Fransız, evet.
Bonjour monsieur, comment allez-vous? Ça va?
<laughs> Très bien, je vous remercie.
Merci beaucoup.
Çok teşekkürler.
Ha, harika, süper. Harikasınız. O zaman görüşmek üzere diyoruz. Bye bye.
Görüşmek üzere.
Evet, görüşmek
Teşekkürler.
Sağ ol.
üzere.